Anayasa maddelerinin yorumu. Anayasanın metninde yer alan hükümlerin anlamını anlama ve açıklama sürecidir. Anayasa maddelerinin yorumlanması, anayasa hukukunun önemli bir unsuru olarak kabul edilir ve anayasanın uygulanmasında rehberlik sağlar. İşte anayasa maddelerinin yorumlanması ile ilgili bazı temel prensipler. Birinci Metin yorumu, anayasa maddelerinin yorumlanması, metnin kendisi üzerinden yapılır. Maddelerin kelime ve cümle yapısı, dilbilgisi kuralları ve anlam ilişkileri dikkate alınır. Metin yorumunda, kelimelerin yaygın dil anlamı, anayasa yapılırken kullanılan dilin o dönemdeki anlamı ve hukuki terminoloji göz önünde bulundurulur. İkinci amaç ve ruh yorumu, anayasa maddelerinin yorumunda, anayasanın amaç ve ruhuna uygunluk gözetilir. Anayasanın genel prensipleri, değerleri ve hedefleri, maddelerin yorumlanmasında önemli bir rehberlik sağlar. Anayasa metninde açıkça ifade edilmeyen hususlar, amaç ve ruh yorumuyla anlaşılabilir. Üçüncü tarihsel yorum, anayasa maddelerinin yorumlanmasında, anayasanın kabul edildiği dönemin tarihsel ve siyasi bağlamı dikkate alınır. Anayasa yapılırken ortaya çıkan tartışmalar, anayasa komisyonlarının raporları ve anayasa yapma sürecine ilişkin diğer belgeler, maddelerin anlamını anlama açısından önemli bir kaynak olabilir. Dördüncü yargı kararları, yargı kararları, anayasa maddelerinin yorumlanmasında etkili bir faktördür. Anayasanın yorumuyla ilgili olarak yüksek mahkemelerin verdiği kararlar, bir önceki davaların içtihatları ve anayasa yorumunda kabul edilen prensipler, anayasa maddelerinin yorumlanmasında bir kılavuz olabilir. Beşinci ilke ve genel kurallar, anayasa hukuku, belirli ilke ve genel kurallar etrafında şekillenir. Bu ilke ve genel kurallar, anayasa maddelerinin yorumlanmasında önemli bir rol oynar. Örneğin, eşitlik ilkesi, özgürlüklerin korunması, hukukun üstünlüğü gibi ilke ve kurallar, anayasa maddelerinin yorumlanmasında dikkate alınır. Anayasa maddelerinin yorumlanması, adil, tutarlı ve öngörülebilir bir şekilde yapılmalıdır. Yorumlama süreci, anayasa metninin amacını ve hedeflerini korurken, toplumun değişen ihtiyaçlarına ve çağdaş yorumlama yöntemlerine uygun olarak gerçekleştirilmelidir. Anayasanın etkin bir şekilde uygulanması ve hukukun üstünlüğünün sağlanması için önemlidir. Yargı organları, anayasa maddelerini yorumlama yetkisine sahip olduğu gibi, anayasa yapma organı ve hukukçular da anayasa maddelerinin yorumlamasında etkili olabilir.